Günaydın arkadaşlar. Yeni bir vloga hoş geldiniz. Şu anda inanılmaz uykum var. Pazar günü saat 8'de uyanmanın böyle mahmurluğu var üstümde. Kusura bakmayın lütfen. Kahvemi içeceğim, geleceğim. Birlikte hazırlanacağız ve çıkacağız. Şimdi bir yudum alıyorum. Valla bunsuz nasıl insanlar kendine geliyor bilmiyorum. Türk kahvesi içiyorum bu arada. Başka bir şey değil. Türk kahvesi faydalı aynı zamanda yani. Bilmiyorum iyi mi kötü mü. Ben her gün içiyorum. Dumanın mırlaması çok geliyor mu acaba? Gerçekten bilmiyorum ama yapacak bir şeyim yok. Mırlıyor hayvan. Şöyle C vitamini serumumu sürüyorum önce. Bolca böyle boca ediyorum ki aydınlatsın cildimi. Önce cildi makyajı hazırlıyorum. Bu arada bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün vapurda Boğaz turlu kahvaltıya gidiyoruz. Tabii ki hava inanılmaz kötü. Güneş kremi sürüyorum buna rağmen. Hava inanılmaz kötü. Bilmiyorum ne olacak. Hani vapur kalkacak mı? Manzara görebilecek miyiz? Ne olacak bilmiyorum. Öyle yaptık, kafamıza esti. Rezervasyon yaptık ve ön ödemeli bir rezervasyonda. O yüzden gidiyoruz bakalım. Şöyle güneş kremimi sürüyorum. İnşallah güzel geçer. Bayağı videolarda falan güzel duruyordu. O yüzden çok istiyorum. Çok merak ediyorum. Kahvaltısı nasıl acaba? Böyle yerlerde genelde kahvaltı zayıf oluyor ve ben aç bir insanım ve kahvaltı yapmayı seven bir <laughs> insanım. O yüzden bakalım her şeyi göreceğiz, yorumlayacağız. Bugünkü kombinim tamamen üşümemek adına bu arada. Bunu giydim. Üstüne blazer giyeceğim. Üstüne de ya kürk ya da biker ceket giyeceğim. Altıma pantolon, pantolonun içine de <laughs> tayt giyeceğim. Yani gerçekten daha da üşüyorsam, yani bana da yazıklar olsun. Ben üşümekten çok sıkıldım arkadaşlar. Devamlı üşüyorum. Yani bu nasıl bir soğuk? 7 derece diyor mesela ama asla 7 değil. 7 değil yani. O 0 eksi 10 falan yani. Ben bıktım bu soğuktan. Gerçekten yazdan bıktım diyordum ama bu kadar da soğuğunu istemiyorum ya. İnsaf, bu kadar soğuk olmaz. Şimdi fondöten süreceğim. Bu Skin Tint'in 5,5 ile 10'unu karıştırıyorum. Ay şimdi kedi miyavlamaya başladı dışarı. Bu kedi her sabah miyavlıyor. Derdi neyse bilmiyorum yani. Gerçekten göremiyorum da yukarıdan yardım edeyim. Derdi ne? Her sabah bu saatlerde bir derdi var hayvanın. Hani her sabah kedi sıkıştırıyor desem her sabah aynı saatte sıkıştırmaz yani. Duyuyor musunuz?
Şöyle hafif bu renkten de koyuyorum. Yazık hayvana ya. Derdi var. İçeri mi almıyorlar acaba? İçeri alsınlar diye mi yapıyor? Şöyle süngerime dağıtıyorum arkadaşlar. Süngerim, tüm fırçalarım tertemiz. Ve şu his yani gerçekten o kadar iyi bir his ki. Her şey tertemiz ve ilk makyaj yaptığın an, ilk yüzüne değdiği an gerçekten inanılmaz iyi. Yayındayız. Ya kedi yırttı. Yırttı kendini ya. Alın şu kediyi. Vallahi görünmüyor ya. Biliyorsunuz Aralık ayındayız arkadaşlar ve herkes vlogmas çekiyor. Yabancı influencerlar özellikle. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bunlar yılbaşına kadar tüm Aralık boyunca her gün vlog atıyorlar ve işte böyle ağaç seçmeye gidiyorlar ve onlar ağaçları canlı alıyorlar. Ağaç seçmeye gidiyorlar, işte Christmas markete gidiyorlar, süslenen evleri gösteriyorlar falan ve ben bayılıyorum. Ama benim tek bir tane izlediğim vlogger var. Yani YouTuber var. O da Zoella. Bu sene hamile diye çekmiyor ve ben gerçekten eksikliğini çok hissediyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Çünkü ben bayılıyordum. Her sabah kahvemi alıp onun vlogmaslarını izliyordum Aralık ayı boyunca. Bu sene yok. Yani gerçekten bu benim içimde bir yara. Sizin izlediğiniz bir vlogmas çeken birisi varsa böyle her gün paylaşan ama gerçekten her gün paylaşmasını istiyorum. <laughs> Bana lütfen yorumlara önerin. Bilmiyorum yani izliyor musunuz? Ben çok seviyorum. Yılbaşı aşığı bir insanım ama doğum günümden bile daha çok önem <laughs> veriyorum yılbaşı süslemelerine falan. Çok hoşuma gidiyor. O kar yağsın, işte kar küreleri, ne bileyim süslemeler, yılbaşı ağaçları falan bayağı hoşuma gidiyor. O yüzden varsa bir vlogmas izlediğiniz YouTuber her gün çeken, lütfen yorumlara bana yazın. İzlemek <laughs> istiyorum. Şu pudrayla sabitliyorum. Bu yani gerçekten yadigar. Bunu artık dibini, yani etrafını da sıyırmaya başladım. Hani biraz ayıp olmaya başladı. Stoğum da var ama gidip o kutudan çıkarmak bana çok zor geldiği için bunu bitirene kadar kullanmayı <laughs> tercih ediyorum. Şöyle yani, ama verdiği efekte bakar mısınız? Göz altını aydınlık bir şekilde sabitliyor. Bu çok önemli çünkü pudralar koyultuyor. Ben hiç sevmiyorum koyulmasını. Çok yorgun gösteriyor çünkü. Şekil. Demin dedim ya duman mırlıyor diye. Bir düşürdüm su şişemi. Böyle çat etti, böyle her yer soldu. <laughs> Hemen korkudan mırlamayı bıraktım. Ben ne zaman sessiz olmaya çalışsam, çok ses çıkarmamaya çalışsam her şey daha da beter oluyor. Gerçekten daha da beter oluyor. Şu aralar şunu yapıyorum. Bu Flormar'ın Extreme Tattoo Gel Pencil'ını göz kapağıma böyle uyguluyorum, bırakıyorum garip grup bir şekilde. Sonra bunu dağıtıyorum. Çok kolay dağılıyor zaten. Çok güzel bir buğulu görüntü veriyor. Rimeli de uygulayınca Çok hoş duruyor bakın. Çok kolay bir şekilde dağılıyor. Ve sabitlendikten sonra asla çıkmıyor. Bunu stokladım gittim yani. Bronzer uyguluyorum. Yanlış yere uyguladım. Neden buraya uyguladım ki? Fırçam da kurumamış ayrıca. Neyse. Sil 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 sil. İptal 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 iptal. Bunu kullanmaya o kadar kıyamıyorum ki. Yani muhteşem bir şey. Bunu kullanmaya kıyamıyorum. Çünkü kullandıkça görüyor musunuz bilmiyorum ama bu yazıları gidiyor. Niye böyle bir şey yaptınız ya? Çok üzülüyorum. Demin ayakkabımı dışarı koymak için kapıyı açtım. Kapıda kedi var. İçeri doğru girmeye çalıştı. Bir anda kapattım kapıyı. Duman var içeride. Benim bu sabah gerçekten belki ki kedi kadınım. Dudağımı çerçeveliyorum bu 203 numara. Dudağımın iç kısmına şu tinti sürüyorum. Bunun üstüne de gloss. Bu gloss'u enişteniz BİM'den almıştı. Ve hazırım arkadaşlar. Üstümü giyinip çıkacağım. Gel benimle. Gel dışarı çıkıyoruz. Yürü. Koş koş koş. Ah. Acıkmış.
Kendime gelemem, geceler beni çok seviyor. Oo. Anlatsana bebeğim ne yaptığımızı. <laughs> Allah Allah.
Anlattım ben zaten.
Bana anlat, ben bilmiyorum.
11.15'te kalkıyor işte vapur arkadaşlar. Sonra da vapurda Boğaz'ı turlayarak kahvaltı yapacağız. Enişteniz tekrar anlatmamı istedi.
Evet. Bizi yiyor aşkım her zaman.
Evet.
Açken sen sendeyiz.
Ben açken çok sinirli oluyorum.
Biz her kahvaltıya gitmeden önce bir yolluğumuz vardır.
Evet. Ya simit yerim ya çizi yerim. Sıra bekliyoruz şimdi. 11.15'te geliyor. Yetiştik. Üstüne bekliyoruz. Bizim için nasıl bir şey bu?
Çok iyi bir şey. Çok hızlıyız.
Mucizevi bir şey. İçerisi bu şekilde arkadaşlar. Masamız da böyle. Ve bu da manzaramız. Şimdi bu şekilde Boğaz turu yapmış olacağız. Arkadaşlar bir hava almaya çok güzel.
Oh.
Çok iyi. <laughs> İleri bak. Şarkı ekleyemiyorum ki. Bizim yapmamız lazım. Hayır, hangi akıl hizmet bunu yapmışlar ki onlar? Evet, şimdi indik arkadaşlar. Neredeyiz aşkım?
Sirkeci'deyiz.
Sirkeci'deyiz. Kapalı çarşıya götürecek beni enişteniz. Çünkü ne zamandır gitmeyi istiyorum.
Kötüyse
Ama götürmüyordu. Götürmüyordun.
duymadım, ne dedin?
<laughs> Ne zamandır gitmeyi istiyorum ama götürmüyordu beni dedim.
Bugüne sakladım.
Evet. Boğaz'da kahvaltı sonrası beni götürmeyi istedi.
Sokak çok güzel değil mi? Sokağa çık.
Çek.
Biraz Avrupa'da da var bu çöpler. Önemli olan binaların detayı.
Ha. Binalar. Evet.
Milliyetçi bir enişte.
Yürüyoruz. <laughs> Evet, milliyetçi bayağı.
<laughs>
Yurduna, vatanının milletini seven.
Evet, çok milliyetçi bir enişte.
Evet. Ülkesine düşkün insanlarız biz. <laughs>
<laughs>
Bayağı yüksek bir yer. Kapalı, şansımıza bakar mısınız? Kapalı çarşı kapalı. Gerçekten. Ay yoruldum biliyor musun?
Kapalı çarşı kapalıydı.
Evet, o espriyi ben çoktan yaptım.
Şöyle yaptım. <laughs>
<laughs> Yani planlarımız istediğimiz gibi gitmiyor.
Planlar suya
Ama olsun, şimdi kahve içmemiz lazım.
güzel bir kahve yeri bulmamız lazım.
Evet. Nereye gidelim?
Bakalım, yolumuza devam ediyoruz.
<laughs> Evet, çakma parfüm kokladık az önce.
Bilmiyoruz, hep birlikte.
<laughs>
Nilok'la yola devam. <laughs>
Evet, Nilok'la <laughs> yola devam ediyoruz. Ay minik kedi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha, ne oldu? Adeta bir turist gibi geziyoruz arkadaşlar. Sanki buralara daha önce hiç gelmemişiz gibi.
Ben gezmedim ki. Gerçi ilk defa şu an geziyorum böyle aşkım.
Gezmedin mi? Gidelim mi o tarafa da?
Orada bir şey yok gibi. Şöyle sanki hissediyorum.
Tamam.
Bu tarafta bir şey yok.
Burası sahile çıkıyor bence. Her koşulda çektiğim estetik bozuluyor. Demin restoranı çekmeye çalıştım. İnsanlar önüme geçti. Bak şu anda da konuşuyorum. Çöp arabasının sesi. Ama çekeceğim ulan. Çekeceğim <laughs> arkadaşlar. Mısır çarşısına geldik. <laughs> Çarşı ihtiyacımızı karşılaması için. Getire getire Mısır çarşısına getir.
Mısır'a getirdim seni aşkım.
Teşekkür ederim. Bu şekilde. Çok yorulduk. Saat 4 çeyrek oldu. Biz vapurdan indiğimizde saat 1'miş.
3 saat, 3 saat dolandık. Mısır çarşısı deyip küçümsemem birazcık ayıp olmuş.
Bulduk istedi.
Evet.
Erol abi de pazarda koysaydık keşke oraya.
<laughs> Gerçekten bir pazarlık yaptı. Ben tamam diyorum. Abi bir fiyat söylüyor. Tamam diyorum. Enişteniz diyor ki yok yok sen inersin <laughs> biraz daha. Vallahi inersin dedi adam. <laughs> Adam dedi ki niye yemin ediyorsun? İndi sonra. Yemin ettiği için sadece. Espresso'ya gelmiştik Bebek'te ama hiç yer yok arkadaşlar. Çok kalabalık. Yani kapalı alanda bile oturulmuyor. Yanında bir kafeye oturduk. Şimdi manzaramızı göstereceğim. Bugün Boğaz'da gerçekten doyduk. Doydum. Yani ben doyduğumu düşünüyorum. Size de şimdi göstereceğim. Siz de <laughs> doyurun.
Ben doymadım.
Doymadın mı? Ona yalı lazım. Manzaramız da bu şekilde. Çok güzel. Ve kahve söyledik. Şimdi kahve içeceğiz bu manzarada. Kahvem geldi. Bu birazcık bilmiyorum tadını. Puanım kötü olabilir buna ama <laughs> bu manzarada içmek güzel olacak. Hadi kahve tadıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Kahve tadıyoruz şimdi. Nescafe değil. Ama garip bir kokusu var.
Ben de onu anlamadım biliyor musun?
Ter gibi değil mi?
Garip, bilmiyorum, anlamadım.
Ter gibi kokuyor. Bir daha kokla.
Oo.
Benimkini kokla.
Aynen.
Değil mi?
Oo.
<laughs> Yoğunlaşıyor gitgide.
İğrenç.
Ben içemeyeceğim.
Keşke çay içseydim. Ben latte içmem normalde.
Çayla değiştik arkadaşlar. Şimdi Le Vapur'u yorumlayalım. Gittiğimiz yer Le Vapur'du. Rezervasyonu bir telefon numarası var profillerinde, oradan yaptırdık. Ön ödeme yapıyorsunuz bir kişilik ve sonra rezervasyonunuz oluşmuş oluyor. Kalan kişilerin herhalde diye düşünüyorum, biz iki kişilik gittiğimiz için. Sonrasında yemek sonrasında ödüyorsunuz. Neler ekstra? Portakal suyu,
Su.
su, bir de kahve ekstraydı. Onun dışında her şey sınırsız. Ve kahvaltıya dair menemen vardı, sucuk vardı. Onları çektim mi hatırlamıyorum.
Kahvaltı iyiydi. Güzel.
Lezzetliydi. Gerçekten menemen lezzetliydi, sucuk da lezzetliydi.
Doyurucu. Ve sınırsız simit vardı neredeyse yani.
Aynen.
Hep simit geldi. Her yerde yapmazlar.
Simit bizim için çok önemli. Bir de acılı ezme çok seviyoruz.
Evet.
Onun da devamlı yeniletebiliyorsunuz.
Evet, sınırsız.
Aynen.
Kahvaltı sınırsız.
Aynen, her şeyi yeniletebiliyorsunuz. O yüzden o güzeldi. Aynı zamanda boğaz turu da yapabiliyorsunuz. Kaçıncı köprüye kadar gidiyordu?
2.
Evet, ikinci köprüye kadar gidiyor.
1 ile 2'de dönüyor geri abi.
Evet. Ben eğlendim.
Ama görüyor her şeyi yani.
Ben beğendim yani. Güzeldi. Aynen. Masanızı cam kenarı seçerseniz giderken Avrupa yakasını, dönerken de Anadolu yakasını veya tam tersi görebiliyorsunuz her yere. Güzel bir boğaz turu da oluyor. Hem de kahvaltı oluyor. Ben sevdim. İlk başta kötü gibiydi. Menemenle sucuk gelince güzelleşti. <laughs> Sen ne düşünüyorsun?
Güzeldi ya, ortalamanın üstünde bir yer, bayağı iyi. Tekrar giderim yani.
Ben de tekrar giderim.
Çünkü teras alanları falan da vardı yani.
Aynen.
Geminin içinde hapsolmadık yani. Terasa falan çıkabilir.
Aynen. Video, zaten onları da videoya çektim. Ne patlıyor şu an?
Uzun lafın kısası güzeldi işte, tamam.
Evet, güzel.
<laughs>
<laughs> Bir de teras kısmı böyle hava almak, hani içeride bunalırsanız teras kısmına çıkmak bence çok güzel. Ben böyle oh oldum yani.
Çok güzel resim çekecek yerler vardı mesela, çekildik biz.
Çıkınca çok oh oldum. Evet. Aynen çekildik. Belki ekrana eklerim.
Ekle.
Eğer burayı unutmazsam ekrana ekleyeceğim fotoğraflarımızda. Çok güzel fotoğraflar da çıktı. Öyle güzel yani, tavsiye ederim. Paramızla gittik. <laughs> Umarım işbirliği de gelir. Ama <laughs> tekrar gitmek isterim yani.
<laughs>
Puan versek ne kadar verirsin?
10 üzerinden 8,5.
1,5 puan nereden kırdın?
1,5 puanı nereden kırdın? Sallanıyor. Çok başım döndü bile. <laughs>
<laughs> O kadar sallanmıyor şimdi, korkutmayalım.
Bir ara başım döndü. <laughs>
O kadar da sallanmıyor ama evet sallanıyor. Tuvalet yaparken <laughs> ben zorlandım.
Yarım puan sallantıdan. Yarım puan onun düşün.
Heh, tamam, ben de onu düştüm.
Bir puan da daha güzel, daha lezzetli yerlere yedik yani.
Aynen, evet. Aynen. O zaman tamam, mantıklı bir kırma açıkladığı için ben de 8,5 veriyorum. Bir puan daha lezzetli meze kısmı, soğuk mezeler kısmı olabilirdi. Hiç dokunmadığım mezeler oldu. Yani onlar biraz daha böyle çeşitlendirilebilirdi. Ama onun dışında çok güzeldi.
Güzel.
Türk kahvemiz geldi.
Bilmediğiniz mekanlarda Türk kahvesi için başka bir şey içmeyin.
Evet. Latte içmeyin mesela. <laughs> Yine bir şey yiyeceğim.
<laughs> Bitmeyen bir vlog oldu arkadaş.
Bu bir İstanbul rotası fikri. Ama öyle şimdi tost yiyeceğiz arkadaşlar. Tost da İskele büfe, Bebek'teki İskele büfeden karışık tost tavsiye ederim.
İskele büfe.
Yürürken yersiniz. Çok güzel. Fiyatlar da bu şekilde. Oo, çok sıcak.
Çok iyi.
Muhteşem. Ve sen kaç aydır bu tostu aşeriyorsun?
Yaklaşık 3 aydır.
<laughs> 2 ay falan oldu galiba. <laughs> Oo, arkamızda da bak.
Oo.
Evet. Bu tostu deneyin arkadaşlar. Biz karışık yiyoruz.
Bu 10 üzerinden 10.
<laughs>
Oo.
Koskoca Le Vapur'a 8,5 verdi. <laughs> Bu tozda 10 verdi. Düşünün. Ve başladığımız yere geri döndük. Sadece biraz daha saçım makyajım dağılmış bir şekilde. Bayağı yoruldum. Bol gezmeli, bol yemeli bir gündü. Ve böyle hani İstanbul'da bir gün böyle ne yapsak, böyle hani gerçekten gezelim, hem kültürel hem böyle gözümüz gönlümüz açılsın derseniz kesinlikle bu rotayı yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten eğlenceli bir gündü, yorucu da bir gündü. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size böyle güzel fikirler verebilmişizdir. Güzel bir rota oluşturabilmişizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen ve kanala abone olmayı da unutmayın. Vloglara daha düzenli devam etmeye çalışacağım elimden geldiğince. Tabii ki sizin verdiğiniz motivasyona göre diyebilirim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.